Hayatınızın hayalini kurduğunuz hali, her gün sadece altmış dakika ayırsanız gerçek olabilir. Evet, sadece bir saat, haftalık değil, aylık değil, her gün bir saat. Zamanınızın olmadığını söylüyorsunuz ama anlamsız sohbetlere, sürekli aynı düşüncelere, bir gün başlarım gibi belirsiz vaatlere saatler harcıyorsunuz. Sıradan bir insanla olağanüstü bir insanı ayıran şey yetenek değil, zaman yönetimidir. Çoğu insan aniden bir dönüşüm, sihirli bir anda anlık başarı bekler. Oysa deneyimlerim bana yıllık değil, günlük yaptıklarınızın değiştirici olduğunu gösterdi. Özellikle de başkalarının görmediği, çoğu zaman dikkati dağıtıcı şeylerle harcadığınız o sessiz saat, amaçlı kullanıldığında bu saat yeni bir yaşam inşa eder. Belki bir saat yetersiz diyeceksiniz. Sorarım o zaman. Bir mucize beklemekle kaç yıl kaybettiniz? Beklemek yerine o süre içinde her gün bir saat kullansaydınız. Görüntüsü sıradan, düşük gelirli, az eğitimli bir kasiyer, genç tanıdım. Kimse ondan bir şey beklemezdi. Ama bakışlarında bir rahatsızlık, daha da önemlisi bir karar vardı. Her akşam iş çıkışı arkadaşları eğlenirken o masaya oturup hukuk kitabı ve defteriyle uğraşıyordu. Bir saat, mazeretsiz, kesintisiz, en zeki değildi. Hata yapıyor, kavramları anlamakta zorlanıyordu. Ama asla o bir saatini aksatmıyordu, günler, aylar boyunca. Başkalarının gözünde neredeyse gülünç gelen bu sessiz uygulama, onu baroya giriş sınavını geçirme noktasına getirdi. Sonra küçük bir ofis açtı. Daha büyük davalarda yer aldı. Yıllar sonra hakim oldu. Sırrı neydi? Olağanüstü bir yetenek değil, disiplin ve azimdi. İstediğiniz şeye her gün bir saat ayırmakla sadece pratik yapmıyorsunuz, kimliğinizi şekillendiriyorsunuz. Zihninize sözlerini tuttuğunu, istediklerini değil, gerekli olanı yaptığını öğretiyorsunuz. Bu fark her şeyi değiştiriyor. Sıkça dile getirilen itiraz zaman sıkıntısı. Ama bunu söyleyenler nadiren anlamsız şeylere ne kadar vakit harcadıklarını fark ederler. Dedikoduya bir saat, verimsiz trafikte bir saat, anlamsız magazin dergilerine bir saat. Zaman yokluğu değil, niyet, karar eksikliğidir. Ya saatinizi harcarsınız ya da yatırım yapar, onu bilinçli olarak istediğiniz insanı inşa etmeye dönüştürürsünüz. Kendinize sorun, her gün bir saat tek bir konuyu çalışarak ne öğrenebilirim? Eğer her gün bir saat yazsam, spor yapsam, meditasyon yapsam, hitabet, okuma, finans, sanat çalışsam, bunu yapan insan sessizce bile olsa inkar edilemez hale gelir. Bu disiplini doğuştan gelen bir yetenek sanabilirsiniz.
Hayır, değişimden çok mazeret tercih edenlerin yalanıdır. Disiplin tekrarlanan çabayla büyüyen bir kastır. Durma isteğini her yendiğinizde bu görünmez kası güçlendirir, yapılarınıza destek olur. Bir yılda üç yüzden fazla saat var. Her gün bir saat ayırırsanız. Neredeyse on hafta kesintisiz çalışma. Ne başarabileceğinizi düşünün. Ani maratonlarla değil, tuğla tuğla, her seferinde bir saat. Böylece içsel imparatorluklar inşa edilir. Aceleyle değil, amaçla. Hayatımın bir döneminde her şey durmuş gibiydi. Fırsatlar kaçırdım, borç içindeydim, kendimi başarısız hissediyordum. İşte o zaman basit bir kararın gücünü keşfettim. Sabah bir saatimi düşünmek, çalışmak ve yazmak için kullanmak. Dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan, taviz vermeden. Bu saat içinde yıllar sonra en etkili kitabımın temelini oluşturacak fikirleri kağıda döktüm. Kimse bilmiyordu. Editörüm, sözleşmem, alkışım yoktu. Ama orada, o sessizlikte kendimi kurtarıyordum. Bu yüzden diyorum ki, bu saat küçük değil, kutsaldır. Sadece becerileri geliştirmekle kalmaz, onurunuz yeniden inşa eder, dünyanın veremeyeceği bir şeyi size verir. Öz saygı. Günün sonunda en güçlü soru, başkaları ne düşünüyor değil, her gün tanık olmasa bile ortaya çıkmak için kendime güvenebilir miyim? Dir bu cevap kim olacağınızı belirler ve her şey tek bir saatle başlar. Yapılması gerekenleri ertelemenin ne kadar kolay olduğunu fark edin mi? Küçük bir rahatsızlık, tembellik, bugün değil düşüncesi ve büyüme isteği yok olur. Çoğu insan kendi ruh halinin kölesidir. Sadece istediğinde, ilham aldığında veya motive olduğunda hareket eder. Ama bu özgürlük kisvesi altında bir hapishanedir. Hayatınızı kontrol eden siz değilsiniz, hava durumu, uyku, başkalarının görüşleri, hatta kahvaltınızla değişen duygusal durumunuzdur. Başaranla erteleyen arasındaki fark şurada yatıyor. Birincisi, zihnini hislerine değil, karara itaat etmeye eğitmiştir. Bu, her saat yapılan, isteğiniz olmasa bile yapılması gerekenleri yaparak oluşturulan öz disiplindir. Kendinizi zayıf, kararsız, disiplin yeteneği olmayan biri olarak görebilirsiniz. Ama kimse hazır doğmaz, en hayranlık duyulanlar bile. Onları ayıran yetenek değil, eğitim, tekrar, isteğin eyleme ve kalıba dönüşmesidir. Görevi yerine getirmeden önce ruh haline danışmayan içsel bir mekanizma kurmuşlardır. Çoğu insanın aptallık olarak gördüğü dikkat çekici bir şey yapan bir adam tanıdım. Her sabah uyanır uyanmaz radyo, gazete olmadan sessizce oturur ve kim olduğunu değil kim olmaya karar verdiğini yüksek sesle söylerdi. Güçlüyüm, disiplinliyim. Duygu değil, amaç tarafından yönlendiriliyorum.
Bunu kararlılıkla, tutkuyla yapardı. Her gün bir saat. İnsanlar bunu garip buluyorlardı ama o ısrarcıydı. Zamanla söylediği gibi davranmaya başladı. Duruşu değişti, kararları daha sağlamlaştı, kendinden şüphe duymayı bıraktı. Bir gün bana ne dedi biliyor musunuz? Eskiden rüzgarda savrulan bir yapraktım, şimdi ben rüzgarım. Her şey günlük bir saatle zihnini eğitmekle başladı. Kaç kez yorgunum, zamanı değil, sonra gibi mazeretlere yenik düştünüz. Kendinize kaç söz verdiniz ve kırdınız. Bu kırılmalar içsel güveninizi etkiler. Her erteleme güvenilir olmadığınızı doğrular, öz saygınızı kemirir. Ama tersin de doğru. İsteğiniz olmasa bile her eylem saygın, sağlam, disiplinli bir insan imajını güçlendirir, öz algınızı dönüştürür. Birçoğu bana motive olmalıyım diyor. Cevap veriyorum. Motivasyon kontrolden çıkmış bir tren gibidir, habersiz gelir ve gider. Buna mı güvenmek istiyorsunuz? Doğru zamanı. Bekleyenlerden biri olmayın, o asla gelmez. Doğru zaman siz başladığınız andan sonra başlar. Motivasyon değişkendir. Ama disiplin bir kayadır, fırtınada ruhunuzu destekleyen çeliktir. Disiplinle hareket etmek için mükemmel duygusal havaya ihtiyacınız yoktur. Hasat garantisi olmadan eken çiftçi gibi olursunuz. Çünkü toprağın kaprislere değil, istikrara cevap verdiğini anlarsınız. Her şeyin çöktüğü bir dönemi hatırlıyorum. Şüpheler içinde, iflas etmiş, güçsüz. Kontrol ettiğim tek şey zamanımın kendiydi. Ve nasıl hissettiğime bakılmaksızın her gün bir saat yazmaya karar verdim. Kalbim ağır olsa bile, zihnim fayda yok dese bile, hiçbir şey anlam ifade etmese bile masaya oturdum ve yazdım. Bir saat, her gün. Görünüşte işe yaramaz olan bu sayfalar daha sonra mirasımın ilk yapı taşları oldu. Bir insanın tarihini değiştiren şey, parladığı gün değil, parlamasa bile yine de ortaya çıktığı gündür. Bugün tüm kötü duyguları yenmenize gerek yok, sadece bir saat. Genelde mazeretlerle pazarlık ettiğiniz, yorgunluğa veya sıkıntıya teslim ettiğiniz o saat. Bu saat savaş alanıdır. Orada kazanırsanız çoğunluktan daha fazlasını kazanmışsınız demektir. Kendinize sorun. Hazır olmayı beklemekten kaç fırsatı kaçırdım? Hala kaçını kaçırıyorum? Disiplin ilhamda değil, dirençte gelişir, sürtünmede büyür, tembelliğin sesini duyup onu yok saymayı seçtiğinizde şekillenir. Hayatınızı değiştirmek mi istiyorsunuz? Duygularınıza danışmayı bırakın ve kararınıza yerine getiren, ortaya çıkan, motivasyon beklemeyen, seçimle hareket eden bir insan olmaya kararınıza itaat etmeye başlayın.
Bu seçim, mazeretlere yer bırakmayan kutsal bir saatte her gün yenilenir. Orada gerçek gücünüz inşa edilecek, bağırışlarla değil, günlük eylemin sessizliğinde çünkü kendisini yenen insanı kimse durduramaz. İnsanlar sessizliği küçümserler. Hayatlarını değiştirmek için yeni araçlara, daha fazla paraya, mükemmel bir ortama ihtiyaç duyduklarını düşünürler. Oysa gerçekte dünyanın gürültüsünden uzakta var olabilecekleri tek bir yer eksiktir. Düşünmek, büyümek, izinsiz yaratmak için bir yer, sadece onların zamanı, bir saat. Korunmuş tek bir saat, kaosa, dikkatin dağılmasına, insanı kendisinden uzaklaştıran her şeye karşı bir siper. Dünya sizin dikkatinize açtır. Her zaman bir şey veya biri sizin zamanınızı isteyecektir. Sınır koymazsanız başkalarının acelesine kapılırsınız. Üretken olduğunuzu sanırsınız, sadece meşgulsünüzdür. Yaşadığınızı sanırsınız, yaşanırsınız. Bir keresinde boş toplantılar, talepkar insanlar ve beni gerçekten önemli olanlardan uzaklaştıran yükümlülüklerle çevriliydim durana kadar. Ajandamı inceledim ve orada var olmadığımı fark ettim. Herkes için yer vardı ama benim için yoktu. Basit ama güçlü bir yemin ettim. Her gün bir saat boyunca kimse beni bulamazdı. Ne fiziksel ne de duygusal olarak. Kendime çekilecektim. Düşünmek, yazmak, rotayı ayarlamak için. Ve bu hayatımın en önemli kararlarından biriydi. Kendi mabedinizi yaratmanız gerekiyor. Büyük, güzel veya pahalı mobilyalarla donatılmış olmak zorunda değil. Salonun bir köşesi, verandada bir sandalye, eski bir dolap sığınak olarak dönüştürülebilir. Gardırobunu çalışma odasına çeviren bir adam tanıdım. Küçük, boğucu, penceresiz ama orada her akşam kaybolurdu. Bir saat. Sadece o, kitapları ve amacı on yıl böyle geçti. On yıl boyunca sessizce göz önünde olmadan, dikkat dağıtıcı şeylerden uzakta büyüdü. Ortaya çıktığında artık aynı değildi. Açıkça düşünen, inançla konuşan, tereddüt etmeden karar alan bir adam olmuştu. Zihni, o dar alanda gece gece inşa edilmiş bir kale haline gelmişti. Bunun değerini anlıyor musunuz? O küçük oda bir katedrale dönüşmüştü. Çünkü onu kutsal kılan şey büyüklüğü değil, niyettir. Sizin kutsal yeriniz nedir? Bir yeriniz var mı? Yoksa her zaman müsait, her zaman ulaşılabilir, her zaman küçük ama acil gibi görünen şeyler tarafından kesintiye uğramış mı? Çünkü büyümek için bir alan yaratmazsanız, dünya zamanınıza el koyar, kötü niyetle değil, alışkanlıkla. Ve farkına vardığınızda yıllar geçmiş olur ve inşa ettiğiniz tek şey, başkalarının isteklerine verdiğiniz cevaplar olur.
Saatini korumada amansız olun. Çevrenizdeki insanları o süre zarfında ulaşılamaz olduğunuza bildirin. Mazeretsiz, tavizsiz. Çünkü sadece çalışmıyor ya da yazmıyorsunuz, kendinizi yeniden inşa ediyorsunuz, tuğla tuğla, düşünce düşünce, dok alanınızı şekillendirmeden hayatınızı şekillendiremezsiniz. Ve fiziksel olandan daha da önemlisi, bu alan psikolojik olmalıdır. Zihninizin tepki vermeyi bırakıp yaratmaya başladığı bir saate ihtiyacınız var. Hoşlanmaya, ikna etmeye, cevap vermeye veya kendinizi açıklamaya çalışmadığınız bir saat. Tek taahhüdünüz, karar verdiğiniz insana yaklaştıran şeylerle olan bir saat. Ama kararlılık gerekiyor. Çünkü dünya dikkatinizi dağıtmaya çalışacak. Büyük engellerle değil, küçük cazibelerle. Bir telefon görüşmesi, rastgele bir sohbet, zararsız bir istek ve dikkatli olmazsanız bu saat parmaklarınız arasından kum gibi kayar. Kimsenin sizden istemediği şeyi ertelemenin ne kadar kolay olduğunu fark ettiniz mi? Ama ben size soruyorum, ya bu saat büyük değişiminizi tanımlayan şeyse, ya durgunluğu ilerlemeden ayıran şeyse, bunu görmezden gelmeye devam etmeye hazır mısınız? Zaman meselesi değil, saygı meselesidir. Geleceğinize saygı, amacınıza saygı, zihninize saygı. Çünkü niyetle bu alana her girdiğinizde kendinize güçlü bir mesaj gönderirsiniz. Önemliyim, büyümem önemli. Dönüşümüm önceliktir ve kimse alkışlamasa bile, hemen bir tanınma olmasa bile bilin ki bu saatin sessizliği boş değildir, bereketlidir. Fikirlerin şekil aldığı yerdir, duyguların düzenlendiği yerdir, değerlerin yeniden teyit edildiği yerdir ve vizyonunuzun keskinleştiği yerdir. Bu alanı yaratan ve disipline sahip olan insan farklı yürümeye başlar, farklı konuşmaya başlar, daha sakin tepki vermeye başlar. Artık kafası karışık değildir çünkü bir kuzeyi vardır, bir merkezi vardır. Ve bu merkez, kimsenin görmediği ama her şeyi değiştiren bir saat içinde doğar, güçlenir ve genişler. Öyleyse bu yeri inşa edin, bu zamanı koruyun. Saatini kutsal alanınız yapın. Çünkü huzur içinde büyüyeceğiniz bir yeriniz yoksa, sizi kim olduğunuzu bile bilmeyen bir dünyanın baskısı şekillendirecektir. Ve siz bu dünyaya sadece yaşamak için gelmediniz. Bir iz bırakmak için geldiniz. Ve bu iz sessizce başlar. Her seferinde bir saat, çoğu insan sanki bolca zamanı varmış gibi yaşar. Hayalleri, projeleri, asla söylemedikleri sözleri ertelerler. Her şeyi iterler, asla gelmeyen ideal bir günü beklerler. Ama azının farkında olduğu şey zamanın sessiz bir hain olmasıdır. Gittiğinde haber vermez. Ve sonunda harekete geçmeye karar verdiğinizde çoğu zaman çok geç kalmış olursunuz. Dünya sizi engellediği için değil, denememeye alıştığınız için. Ve azının yüzleşme cesareti olan gerçek şu ki, Mirasınız zaten inşa ediliyor. Mesele hatırlanıp hatırlanmayacağıdır. Bunu hiç düşündünüz mü? Ne bırakıyorsunuz, günleriniz ne üretti? Çoğu insan hayatta kalmakla o kadar meşgul ki, amaçlı yaşamayı unutuyor, görevler biriktiriyorlar ama anlam değil. Beni derinden etkileyen bir hikayeyi hatırlıyorum. Basit, parasız, resmi eğitimi olmayan bir hanım, her gün akşamüstü sadece bir saatliğine mahalle çocuklarını bir araya getiriyordu. Pahalı kitaplar yoktu, kara tahta yoktu, bir yapı yoktu ama iman vardı, teslimiyet vardı. Ve belki de kendi asla biçemeyeceği bir şeyi dikme konusunda sarsılmaz bir karar vardı. Yıllar sonra o çocuklardan biri senatör oldu. Kökleri hakkında sorulduğunda gözlerinde yaşlarla o oldu. Onunla geçirdiğim o bir saat hayatımı değiştirdi. Artık kimse inanmadığında bana o inandı dedi. Bunun derinliğini anlıyor musunuz? Bu kadının sahneye, unvana ihtiyacı yoktu. Sadece her gün bir saate ve bir amaca ihtiyacı vardı. Niyetle tekrarlandığında bir saatin ne yapabileceğini düşünüyor musunuz? Büyük başarıları bırakın. Dünya büyük patlamalarla değişmez. İstikrarın sessizliğinde şekillenir. Günde yazılan bir sayfa, derin bir sohbet, uygulamalı bir çalışma, imanla yapılan bir dua. Tek başına küçük görünen ama gün geçtikçe toplandığında temel, sütun, zamanın saygı duyduğu görünmez bir anıt haline gelen bir saat. Ama çoğu insan bunu asla göremez. Çünkü anlık sonuçlara kör olmuşlardır. Alkış, tanınma, geri dönüş istiyorlar. Bugün ekmek istiyorlar, yarın biçmek istiyorlar. Ama miras hızlı bir hasat değildir. Sessiz bir tohumdur. Nesilleri aşan bir eylemdir. Ve bunu geç öğrendim ama öğrendim. Tüm dünya tarafından hatırlanmanıza gerek yok. Doğru insanlar tarafından hatırlanmanız gerekiyor ve bunun için şimdi harekete geçmeniz gerekiyor, kimse görmese bile. Zamanım yok dediğiniz o saat, orada. Dikkat dağıtıcı şeyler arasında, mazeretler arasında, artık hayatınızda olmaması gerektiğini bildiğiniz kararlar arasında saklı. Radyo kapattığınızda, kapıyı kapattığınızda, var olmayı bırakıp inşa etmeye başlama zamanının geldiğine karar verdiğinizde onu bulursunuz. Ve mirasınızın sadece büyük fikirlerde olduğunu düşünmeyin. Kimse bakmıyorken uyguladığınız disiplindedir, kendinize verdiğiniz sözlerdedir. Alkış olmasa bile dünyaya sunduğunuz şeydedir. Hayatımı etkileyen insanların çoğu bunu yaptıklarının farkında değildi. Sadece her gün ortaya çıktılar, sevgiyle, doğrulukla, teslimiyetle yapılması gerekeni yaptılar. Ve bu bana ruhuma kazınmış bir dövme gibi kaldı. Zamana karşı koyacak bir şey inşa etmek mi istiyorsunuz? O zaman bu saatten başlayın, birçoğunun görmezden geldiği saat. Yorgun olduğunuzda işe yaramaz görünen saat, hemen geri dönüş sağlamayan saat. Bu saat iyi kullanıldığında sonsuzlukta imzanız olur. Kaç kez bir gün o kitabı yazacağım, bildiklerimi öğreteceğim.
Hayattan öğrendiklerimi ileteceğim, dediniz ve bu bir gün zihninizin çekmecelerinde gömülü kalmaya devam ediyor. Ama ya bu kitap günde bir sayfa yazılmış olsaydı, ya bu bilgelik haftada bir kişiye aktarılmış olsaydı, hayallerinizin, en derin arzularınızın hiç vakit kaybetmeden gerçekleşebileceğini hayal edin. Tek bir saatin, evet sadece bir saatin her şeyin anahtarı olduğunu düşünün. Peki sizi ne durduruyor? Kendi yeteneğinize olan güvensizliğiniz mi? Yoksa başarısız olma korkusu mu? Gerçek başarısızlık, hata yapmamakta değil, denememekte yatar, unutmayın. Dünya, yapmadıklarına hayıflananlarla dolu. Oysa cesaret edip de başarısız olanlara pişman olan çok azdır. Nasıl hatırlanacağınızı kontrol edemeseniz de, nasıl yaşadığınızı kontrol edebilirsiniz. Amaca, özveriye ve azme bağlı kalırsanız, emin olun, iz bırakarak, belki de fısıltı halinde de olsa adınızdan söz ettireceksiniz. Şu andan itibaren bu bir saati mirasınızın başlangıcı sayın. Kimin bu meyveleri toplayacağını bilmeden, ekin alkış beklemeden çalışın. Ardınızdan çiçek açacak bir gelecek inşa etmek için yoğun bir sevgiyle sarılın hayata. Ve o gün geldiğinde, ki gelecektir, sizi malınız, mülkünüz ya da söylediğiniz sözler değil, yaptıklarınız hatırlatacaktır. Her seferinde bir saatlik dilim halinde. Problem zaman sıkıntısı değil, samimi bir niyetin eksikliğidir. Çünkü tek bir saati, olmak istediğiniz kişiye olan sarsılmaz bağlılığınıza dönüştürdüğünüz an, her şey yavaş yavaş ama derinden değişmeye başlar. Bu saat, kimliğinizi şekillendirme, vizyonunuzu yönlendirme ve kalıcı bir miras oluşturma gücüne sahiptir. Yeni videomuz zaten yayında. Kişisel gelişim yolculuğunuzda bir basamak daha yükselecek, bugünkünden biraz daha iyi ama potansiyelinize daha yakın, daha güçlü ve belirgin bir benliğe doğru ilerleyeceksiniz. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.